Arkadaşlar kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Öğlen de bir video çekmiştim ve orada XU100'e daha ayrıntılı olarak bakmıştım. O yüzden bu videoda pek ayrıntılı bakmayı düşünmüyorum XU100'e. Arzu ederseniz o videoyu da izleyebilirsiniz. Tabii ki gündüz yayınladığım videolarda millet işinde gücünde oluyor, izleyemiyorlar. Dolayısıyla akşam gelince izleyebiliyorsunuz, farkındayım ben. Önce o videoyu izleyin. Akabinde bu videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Borsamız gördüğünüz gibi tarihi zirvemize yanaştı. Yani çok az bir dilim kaldı o bölgeye. Bu videonun adını borsada almalı mı satmalı mı koydum arkadaşlar. Şahsıma soracak olursanız ikisi de değil. Yani bence borsada tutma zamanı diye düşünüyorum ben. Kademeli olarak alımlar, kademeli satımlar. Haftalardır ben günde 2 tane olmak üzere onlarca video çektim arkadaşlar. XU100 analizleri yaptım. Finansal Özgürlük Yolunda 100 hisse proje dahilindeki takip ettiğimiz hisseleri sürekli size anlatmaya çalıştım. TradingView'a grafikler atmaya çalıştım elimden geldiğince. Bu hisselerdeki gelişmelerle ilgili, dirençlerle, desteklerle ilgili elimden geldiği kadar sizleri bilgilendirmeye çalıştım. Dolayısıyla şu an bu aşamada geldiğim noktada söyleyeceğim şey borsada alım zamanı değil. Yani hisselerde kademeli olarak alıp geliyorsanız eğer şu an alım zamanı olduğunu şahsen nacizane ben düşünmüyorum arkadaşlar. Elinizde hisseler varsa onları tutabilirsiniz. Hedeflerinize gelenler varsa ağırlık azalt yapabilirsiniz örneğin. Peki burada ben ağırlığımı azaltacaksam nerede çoğaltacağım bir daha ağırlığımı diyecek olursanız zirveyi geçtikten sonra arkadaşlar. Yani borsamız şu zirvemizi geçer 8579'u, onayını alır, yukarı döner. İşte bu aşama, yani öğle videosunda çok güzel anlattım ben. 9000'e kadar gitme ihtimali var bu süreçte açıkçası. Oraya gidip oradan da gelip bu onayı yapabilir. Bunu nereden yapacağını bilemiyoruz tabii ki. Zirveyi geçip geçmeyeceğini de bilemiyoruz. Şu aşamada yani zirveden de bir düzeltme yapma ihtimali var mı? Var tabii ki. Dolayısıyla nasıl zamanında kademeli hisseler alındıysa kademeli olarak işler yapmakta bir mahsur yoktur. Tekrar söylüyorum. Videomun adı borsada almalı mı satmalı mı? Bence cevap borsada tutmalı diye düşünüyorum ben. Ve yine kademeli işlere devam edilmeli diye düşünüyorum. Gündüzkü videoda finansal özgürlük yolunda 100 hisse projemiz dahilinde takip ettiğimiz hisselerden bakmadıklarıma bu videoda bakmak istiyorum ve bir an önce o hisselerime geçmek istiyorum arkadaşlar. Hocam hangi hisselerden bahsediyorsunuz? Ne demek öğlen baktım, öğlen bakmadıklarıma şimdi bakacağım. Arkadaşlar bizim finansal özgürlük yolunda 100 hisse projemiz var. O proje dahilinde takip ettiğimiz hisseler var. Ve burası benim kanalım. Bu kanalımı takip etmenizi, zili açmanızı, yorum yapmanızı istirham ediyorum sizden. Listeyi ben göstereyim size.
Buyurun arkadaşlar, şu şekilde yani 100 tane hissemizden oluşan bir projeyi yürütüyorum ben elimden geldiğince nacizane. Şurada görmüş olduğunuz Amerikan verilerinin olduğu alt bölüm var. Yani bu alta ben daha çok pasifte tuttuğum, bir süre gözlemlemek istediğim hisseleri atıyorum arkadaşlar. Amerikan verilerinin üzerine de bir tık olsun beğendiklerimi atmak suretiyle devam ediyorum. Daha da beğendiğim oldu mu mümkün olduğunca onları üst sıralara almaya çalışıyorum. Bu şekilde ilerliyorum açıkçası. Ben öğlenki videoda şurada Pegasus var görüyorsunuz. Pegasus'tan yukarıya bakmaya çalışmıştım. Şimdi de Pegasus'tan o Amerikan verilerinin olduğu yere kadarki hisselere şöyle bir bakmak istiyorum. Arkadaşlar sesim çok güzel çıkmıyor farkındayım ama yapacak bir şey de yok. Yani su da içiyorum bir yandan ama sesimin çatallığını bir türlü düzeltemiyorum. Lütfen kusura bakmayın. Bahsettiğim listede ilk bakacağım hisse arkadaşlar Zoren. Zoren bugün itibariyle tüm EMA'larının üzerine attı ve Ichimoku bulutunun gördüğünüz gibi içine girmiş durumda. Bu hissemiz buradan aşağıya artık gitmeyecekse sıradaki direncimizin buralarda birkaç gün oyalanacaksa eğer üstteki direncimizin bundan sonra şu noktalara yani 5-5.08 aralığına tekabül edeceğini söyleyebilirim. Bu bağlamda takip edebilirsiniz bu hisseyi. Yarınki mumunu tabii ki tam şu bölgeden yakacaktır. Aşağıya doğru devam edecek olursa şuranın altına gelirse 4.52'nin bu sefer Ichimoku'nun altına dışına çıkacaktır. Bu hiç hoş olmayacaktır. Aynı zamanda düşen takozumuzun da içine girmiş olacak. Yani şu daracık alanda takip etmemiz gerekiyor Zoren hissemizi arkadaşlar. Banka hisselerine bakmayı düşünmüyorum. O yüzden listede es geçeceğim onları, onu söyleyeyim öncelikle. Düşen takozumuzu yukarı kırıp bir adım öne geçen Yunsa hissemiz var. EMA'ların da üstüne attı. O anlamda da gayet iyi durumda. Ancak gördüğünüz gibi bugün Ichimoku'nun zirvesine değip oraya ince bir wick bırakmak suretiyle aşağıya gelmiş durumda Yunsa hissemiz. Dolayısıyla bu hissemizin rahatlayacağı rakam arkadaşlar 82. 82.20 üzerinde daha iyi olacaktır. Gördüğünüz gibi şurada Aqua kanalımızın hemen yamacına gelmiş durumda. Buranın da aşağısına gelmesini, yani şu aqua renkli iki tane çizgiden oluşan kanalımızın içerisine tekrar girmemesini, üst kanalda devam etmesini arzu ediyoruz Yunsa'nın. Vesbe bugün %2.91'lik bir hareket yapmış ve bu hareketin akabinde tüm göstergelerde yani Ichimoku'da dahil olmak üzere ala geçmiş durumda. Görüyorsunuz 3 tane aqua çizgilerden oluşan kanalımız var arkadaşlar. Bu kanalın tekrar içine girmesini istemiyoruz biz Vesbe'nin. Dolayısıyla şu 17.24 yarın önemli olacaktır. Ichimoku'ya tekrar girme noktası ise 16.93. Bu bağlamda bu hissemizi de takip edebilirsiniz. Bugün yükselen regresyonu yukarı vermişti ama tekrar onun içine girdi hissemiz. Haberiniz olsun Vesbe yatırımcıları. Tüpraş güzeldi bugün. Şunu ben atacaktım TradingView'a da sonradan vazgeçtim. Bu grafiği görüp millet dedim almaya kalkar, atlamaya kalkar. Buyurun arkadaşlar. Şurada bir tane daha düşenimiz vardı. O düşenimizi daha önce kırmıştı. İki tane daha, bir beyaz bir sarı düşenimiz var gördüğünüz gibi.
Onların ikisini de Cuma ve bugün yaptığı hareketle yukarı kırmış oldu. Dolayısıyla biraz daha güzelleşti mi? Evet, güzelleşti. Tüm EMA'ların üzerine attı. Ichimoku'nun üzerine atmış mı? Onun da üzerine atmış. Geri gelecek olursa tekrar Ichimoku'ya girme noktası 146.90 arkadaşlar. Şu sarı düşenimiz, ona dikkat etmek zorundasınız. Onun içine bir daha geri girmesini istemiyoruz. Beyaz düşeni kaldırıyorum ben. Dolayısıyla o bağlamda yarınki hareketi dolayısıyla yakacağım mum dolayısıyla 150'nin aşağısına Tüpraş'ın gelmesini istemiyoruz. 146.90'ın altına gelirse bulutun içine geri girecektir. Bu bağlamda Tüpraş hissemizi takip edebilirsiniz. Tukaş neler yapmış? Ichimoku bulutumuzu kırmış mı kırmamış mı onu merak ediyordum ben. Buyurun, Ichimoku direncine kadar gelmiş. Düşen takozu yukarı kırmış. EMA'ları yukarı vermiş. O da güzel. Ama o da aynı Yunsa gibi Ichimoku'nun tepesine dokunup geri gelmiş bugün itibariyle. Yarın mumu buradan yakacağına göre yani şuralar destek olacaktır. 7.62'lere dikkat edelim ve 100 günlük EMA'mızın, benim EMA'ların renklerini zaten öğrendiniz arkadaşlar. Sarı renkli olan 100 günlük EMA'm biliyorsunuz. Bu bağlamda takip edebilirsiniz. Şu şekilde yapayım ben grafiği. Tukaş'ı bu şekilde takip edebilirsiniz arzu ederseniz. Bugün pek artmamış Toaso. Düşen regresyonunu takozunu yukarı kırmıştı. EMA'ların da üzerine çıkmıştı. Ancak Ichimoku'yu bir türlü geçemiyor maalesef. Her seferinde Ichimoku'yu kapatıp açıyorum. Net bir şekilde grafiği göresiniz diye arkadaşlar. Yoksa başka amacım yok. Yarın şurada yakacağına göre mumu şu bölgenin yani 246'nın üzerine attığı takdirde ve bir daha aşağıya gelmediği takdirde çok daha güzel olacaktır. Toaso bu bağlamda takip edebilirsiniz. Ancak hafif bir düşüş yapacak olursa düşen regresyon takozumuzun içine, kanalımızın içine tekrar geri gireceği için o hareketi kesinlikle istemiyoruz. TAV Havalimanları tüm indikatörlerde alda. Zirveye geldi mi? Geldi. Zirve hareketleri neler olabilir hisselerimizin? Az çok eğitim videolarından takip etmişsinizdir. Şu zirveyi geçtikten sonra bir daha bu zirvenin altına gelmesini istemiyoruz TAV Havalimanları'nın. Yani öncelikle 139.20 üzerinde kapanışlar yapacak. Daha sonra 139.20'nin altına bir daha gelmesini istemiyoruz arkadaşlar. Bu bağlamda takip edebilirsiniz TAV'ı. Tezol neler yapmış? O da düşen takozumuz vardı. O takozun içerisinde hareket ediyor mu? Buyurun şöyle yapıyorum. Bugüne kadar uzattım. Hala onun içerisinde. Bir tane de yükselen attım gördüğünüz gibi. O yükselenin de içerisinde hareketine devam ediyor. Direnç noktası şurası, yani 20.48 20.50 çok önemli olacaktır Tezol'da. Bu bağlamda takip edebilirsiniz. EMA'larda durumumuz neymiş? Buyurun arkadaşlar. Tüm EMA'ların üzerine atmış durumdayız. Herhangi bir sorun görünmüyor o açıdan. Ichimoku'suna da bakalım. Bir sonraki hissemize geçelim. Buyurun. Ichimoku'nun da üzerine atmış. Dolayısıyla en yakın destek noktası ya da stop noktası olarak 19 rakamını takip edebilirsiniz Tezol'da. Şok marketlere geçiyorum.
Şok marketlerde son zamanlarda güzel artış yapan hisselerden birisi. Düşen regresyon trendini yukarı kırdı. EMA'ların da üzerine attı. Ichimoku'nun üzerine atmış mı? Onun da üzerine atmış. Onun üzerine atma rakamı 61 liranın üzerinde iyice güzelleşmiş aslına bakarsanız. Yani şurada gördüğünüz gibi aşağı doğru eğiliyor Ichimoku. Yani yarın yeni bir mum yakıp şuranın altına gelirse bulutun içine geri girer. Buna dikkat edin. 59.20 üzerinde hiçbir sıkıntı görünmüyor şok marketlerde. Ancak tabii ki zirvelere yanaştı mı? Yanaştı arkadaşlar. Bu zirveler sıkıntı olabilir mi? Olabilir, olmayabilir. Bugün gördüğünüzde Türk Hava Yolları nasıl vurdu geçti zirvesini. Veya Aselsan mesela vurdu geçti zirvesini. Sahol zirvesini vurdu geçti. Turkcell aynı şekilde. Yani vurup geçen zirveyi geçiyor. O bağlamda takip edebilirsiniz. Tabii bir gözünüzde XU100'de olmak zorunda. O yüzden hem orayı hem hissenizi eş zamanlı olarak takip etmek zorundasınız arkadaşlar. Düşen regresyon trendini yukarı kırmış mı Sarki? Ona bakalım. Evet, onu kırmış. EMA'ların üzerine atabilmiş mi? Atamamış. Şurada gördüğünüz kırmızı bir kanalımız var. Yapışık olduğu için tam görünmüyor. Bu kırmızılar bir kanal arkadaşlar. Buranın üzerinde, yani 30.80'in üzerinde Sarki çok daha güzel olacaktır. Ichimoku'ya girip dışarı atma noktası neresi? Ona da bakalım şöyle hep beraber. Ichimoku'nun içine girmiş. Evet, güzel haber arkadaşlar. 30.80'in üzerine atabilirse eğer daha güzel olacaktır. Burada Ichimoku'da karşılaşacağı direnç de 33 rakamı. 33 rakamının üzerinde çok daha güzel olacaktır. Ancak 29.42'nin de altına gelmesini istemiyoruz Sarki'nin, haberiniz olsun. Panelsan'a geçeyim. O da zirvelerle boğuşuyordu en son bıraktığımda ben, ama şöyle yapayım ben. Çok büyük bir regresyon trendimiz var. O regresyon trendimizin zirvesine dokunup aşağıya geldi arkadaşlar. Dolayısıyla çok bir şeye bakmanıza gerek yok Panelsan'da. Ortada 63.80, dipte ki buraya gelirse ben de alım yaparım 52 rakamına tekabül ediyor. Ve buranın zirvesi de hemen hemen 75.35'e denk geliyor arkadaşlar. Bu bağlamda Panelsan'ı takip edebilirsiniz. 3 tane güzel rakam veriyorum size. Bu bağlamda takip edin arzu ederseniz Panelsan'ı. Orge buyurun bu şekilde bir regresyonu var. Onun da tabi zirvelerle boğuşma olayları var. Buyurun arkadaşlar. Burası bir zirve. Dolayısıyla şunu ben klonlayıp en üstteki zirveye de yapıştıracak olursam buyurun buraya tekabül ediyor. Yani 68.90 ve 72.60'ın üzerinde çok daha güzel olacaktır diyebilirim Orge. Migros da zirvelerle uğraşıyordu. Neler yapmış ona da şöyle bir bakayım. Buyurun. Burası zirvemiz arkadaşlar. Zirvede neler yapılması gerektiğini, neler yapılacağını biliyorsunuz zaten bundan sonra. O bağlamda zirve hareketlerini takip edebilirsiniz hisselerimizin. Zirveler tabii ki buralarda direnç olacaktır. Ancak dediğim gibi az önce de Türk Hava Yolları gibi vurup üstünde birkaç gün kalması durumunda bu kez 426'ya stop belirlemek kaydıyla işimize bakarız, gücümüze bakarız arkadaşlar. Geçiyorum Kütahya Şeker'e. Kütahya Şeker'de nasıl bir oluşum var? O da tüm EMA'larının üzerine atmış durumda. Yükselen bir regresyon Var. Onun içinde hareket ediyor. Düşen regresyonu yukarı kırmış ama tekrar içeri girmiş. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yani bugünkü 1.49'luk düşüş hareketiyle maalesef şu düşen takozun içerisine geri girmiş. Bu hiç hoş değil. Kütahya Şeker'in şu rakamın altına gelmesini istemiyoruz. Yani 70 liranın altına gelmesini istemiyoruz Kütahya Şeker'in. Şurada da gördüğünüz gibi kanal üst noktamız var. 72.95, 73 lirada. Bunları geçebilirse üstteki 81-83 kanalına devam edebilir. Bunları geçemezse maalesef buralarda oyalanmaya devam eder diye düşünüyorum ben. Gözde takozunu yukarı kırmıştı zaten. Onu kaldırdım ben. Ayrıyeten bir tane yükselen çizdim ona, görüyor musunuz? Bu yükselen de takip ediyorum ben Gözde'yi. Oranın zirvesi neresi diyecek olursanız tam şu nokta 25'in üzerinde kırmızı kanalı, yani 26-26-62 kanalını hedefleyebilir Gözde. Bu kanalın üzerinde tabii ki çok daha güzel olacaktır. Tüm EMA'ların üzerine atmış mı? Sarı 100 günlük EMA'mızın sanırım üzerine şöyle bir yakınlaştırıp bakayım. Arzu ederseniz ya da bana biraz vakit verecek olursanız. Buyurun arkadaşlar. Sarı 100 günlük EMA'mızın da üzerine atmış. Dolayısıyla tüm EMA'larımızın üzerine atmış. Bu Gözde açısından gayet olumlu, güzel bir şey arkadaşlar. Demek ki bundan sonraki hedefimiz bizim yukarıda gördüğünüz kırmızı kanal. Şuradan rakamlarını da teyit edebilirsiniz arzu ederseniz. GSDHO neler yapmış? Çok güzel bir tobo hareketi yapıyordu GSDHO ve şu şekilde gördüğünüz bir regresyon trendinde takip ediyorum ben onu. Sonuna kadar uzatacak olursam da buyurun arkadaşlar. Aslında bakılacak çok bir nokta yok diye düşünüyorum GSDHO'da. Hemen Ichimoku'suna bakalım bunun. Ichimoku'su gördüğünüz gibi şu kırmızı kanalımızın altında. Dolayısıyla regresyonumuzun üst noktası kırmızı kanalımızın alt çizgisine 4.31'e denk geliyor. Dolayısıyla 4.48, 4.50 üzerinde çok daha güzel olacaktır diyebilirim ben. Yani kırmızı kanalın aşımını kastediyorum bu söylemimle arkadaşlar. Onun üzerinde 4.50'nin üzerinde GSDHO çok daha güzel olacaktır. GLYHO EMA'ların üzerine atmış. Düşen takozunu da yukarı atmış. O bağlamda bakmamız gereken ne kalıyor? Bir tek Ichimoku kalıyor bence. Tabii ki bunlara ben Fibonacci atmıyorum arkadaşlar. Kendi grafikleriniz üzerinde Fibonacci atabilirsiniz. O bağlamda da takip edebilirsiniz ama çok fazla hisseye baktığım için ben şu an ona vakit bulamıyorum açıkçası. Şurası arkadaşlar, yani sarı 11.47 üzerinde durduğu sürece herhangi bir sorun görünmüyor GLYHO hissesinde. GESAN'a bakalım. GESAN'da neler oluyor? O da düşen regresyonunu yukarı kırmış durumda. Gördüğünüz gibi neyle boğuşuyor o zaman? EMA'ları atmış mı yukarı? Atmamış. Yani 100 günlük EMA'mız var burada. 100 günlük EMA'mızın üzerine attıktan sonra daha güzel olacaktır. Orada rakam değişiklikleri var. Şu şekilde yapayım ben, bu bağlamda takip edin. 77.35'in üzerinde aqua renkli kanalımızın içine girecektir. Dolayısıyla 78.10 üzeri daha güzel olabilir GESAN diyebilirim. Hemen Ichimoku'suna bakalım. Ichimoku bulutunun içine girmiş durumda. Oradan çıkmasına daha çok var. Şu verdiğim rakamlar bağlamında, yani şu sarı ve 78.10 bağlamında takip edebilirsiniz bu hissemizi.
Froto'da neler oluyor? O da düşen takozunu yukarı kırmıştı arkadaşlar. Tüm EMA'ların üzerine attı mı? Attı. Buyurun. Şu şekilde ben grafiği tam olarak göstermeye çalışayım size. Dikkat edeceğiniz rakam da pek kalmadı yukarıda ama altta dikkat etmeniz gereken rakamlar var. Onu söyleyeyim ben. Şuradaki Aqua kanalımızın şu bölgesi 841, yani 840 diyeyim hadi. 840'ın altına gelmesini istemiyoruz. Daha da aşağı gelecek olursa şu düşen takozumuzun içine girecektir. Dolayısıyla onun içine girmesini kesinlikle istemiyoruz. Yani 820'nin altına gelmesini hiç mi hiç istemiyoruz. Hedef neresi? Yukarıdaki zirve kırmızı kanalımız. Bu bağlamda Froto'yu da takip edebilirsiniz. O kanalımızın denk geldiği rakamlar da şurada yazılı bakın. SS almak suretiyle yakınlaştırıp bakabilirsiniz arzu ederseniz. Şöyle bir grafik söz konusu Froto'da. Europower bugün %4 kusurluk bir yükseliş yapmış. Düşen takozunu o da yukarı vermiş. En alttaki aqua renkli kanalımızın içine girmiş. O da güzel bir hareket bence. Hemen Ichimoku'ya bakalım. Ichimoku'nun yukarısına üstüne çıkmaya da çok az kalmış. Yarın itibariyle mumu buradan yakacağına göre arkadaşlar şu noktaya 185.10 rakamına ve oranın altında da yarın için söylüyorum 178'e dikkat edebilirsiniz Europower'da. Ekpro'da tüm indikatörlerde gördüğünüz gibi alda Ichimoku'nun da üzerinde şu şekilde bir tane büyük regresyonumuz var. Onu takip ediyoruz. Onu kırmıştı, yukarı gitmişti ama geri içine girdi. Bir tane de burada yükselenimiz var arkadaşlar. Bu bağlamda takip edebilirsiniz. Bu yükselenimizin alt noktasını vereyim ben. Şimdilik yeterli olacaktır. 154.90'ın 155'in altına gelmesini istemiyoruz. Oranın altına gelmeyip yukarı gideceğinde de zaten şurada gördüğünüz beyaz çizgilerle, yani zirvedeki çizgilerle uğraşacaktır diyebilirim. Doas ne yapmış bugün? %3.27'lik bir yükseliş yapmış. O da Ichimoku'nun üzerindeydi eğer bozulmadıysa. Bir daha kontrol amaçlı, teyit amaçlı bakayım. Buyurun, evet arkadaşlar. Dikkat edeceğiniz nokta tam burası. 258'in altına gelmesini istemiyoruz. Ancak regresyonumuzu bugün yukarı kırmıştı. Maalesef onun içine geri girdi. Yani 261'in de üzerinde durmasını istiyoruz. Kesinlikle doğal sistemimizin. Şurada gördüğünüz beyaz çizgimiz var. 269.50'ye tekabül ediyor. Onu da yarın itibariyle takip edebilirsiniz. Bu şekilde SS'ini alıp cep telefonunuzda bakabilirsiniz bu hissemize. Geçtim Borusan'a arkadaşlar. Düşen takozumuzu yukarı verdi mi? Verdi. EMA'ların üzerine attı mı? Buyurun şöyle yakınlaştırayım ben. EMA'ların üzerine de bugün itibariyle attı atmadı. Tam o noktada kapatmış gördüğünüz gibi. Yani 625 diyeyim ben ona. 625'in üzerinde EMA'lardan tamamıyla kurtulmuş olacak. Ama bu sefer ne oluyor? Ichimoku bulutumuza denk geliyor. O bulutuna yarın itibariyle girme noktası 618'e tekabül ediyor.
Buraya gelip yukarıya doğru devam edecek olursa eğer bana hisseyi sorarsanız size rakamları tekrar verebilirim arkadaşlar. Şu şekilde bu grafikle takip edebilirsiniz Borusan'ı. Yoruldum mu? İnanın çok yoruldum. Astor da bugün %4'lük bir yükseliş yapmış. Çok güzel. O da en son Ichimoku ile uğraşıyordu. Gördüğüm kadarıyla onun da üzerine atmış. Tekrar içine gireceği nokta arkadaşlar 109'a tekabül ediyor. Bu bağlamda takip edebilirsiniz. 109'un üzerinde herhangi bir sorun görünmüyor Astor hissemizde. Hem EMA'ların üstünde hem de takozunu gördüğünüz gibi yukarı kırmış. ARDYZ zirveyle uğraşıyordu. Şurada gördüğünüz bir hedef noktası vardı. Şu beyaz çizgi 40-60'a tekabül ediyor. O bağlamda zirveyi takip edebilirsiniz. Yükselen regresyonumuz var gördüğünüz gibi. Onun alt noktası da tam şuraya 35-32'ye aşağı yukarı tekabül ediyor ya da 35-26'ya. Bu bağlamda takip edebilirsiniz ARDYZ hissemizi. Aksen düşen takozunu yukarı kırmıştı. Zirve aşımına da gitti. Ancak ne oldu? Enkai gibi aynı oralarda tutunamayıp geri geldi. Bu sefer EMA'ların altına salamadı. Yani EMA'lar büyük destek oldular. Bu şekilde takip edebilirsiniz Aksa hissemizi. Ichimoku'sunu göstereyim onun ben. Ichimoku'nun üzerindeyiz. Herhangi bir sorun yok arkadaşlar. Almak için uygun bir yerde mi? Uygun bir yerde değil tabii ki. Almak için şu kırmızı kanalımızın yani 96.45'in üzerinde çok daha güvenli alımlar yapılabilir. Öyle bir alım yapacak olursanız da kesinlikle bir daha bu kanalın içerisine geri girmesini istemiyoruz. Onu belirtmek isterim arkadaşlar. Anadolu Efes zirve hareketlerine devam ediyor. Gördüğünüz gibi yükselen regresyon trendimizin içerisinde herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Oranın en azından orta noktasını vereyim ben. Buranın yani 139'un altına gelmesini istemiyoruz. Şu şekilde takip edebilirsiniz arzu ederseniz. PRKM'ye bugün nötr kapatmış. Düşen takozunu yukarı kırmıştı. Şurada mini bir regresyon var. Orada yukarı kırmıştı. EMA'ların da üzerine atmıştı. Ancak en son videoların birinde söylemiştim ben. Şuradaki boşluk benim gap yani hiç hoşuma gitmiyor. Geri gelse şu boşluğu kapatsa çok hoş olacak aslına bakarsanız. Yani 22-20'lere 22'ye bir geri gelip yukarı çok daha sağlam adımlarla gidebilir aslında diye düşünüyorum ama Ichimoku'dan çıkış noktasını vereyim ben. Tabii ki bugün itibariyle o 23.52 ama yarın rakamlar değişecektir arkadaşlar. Şöyle yapayım ben. Yarın mumu buradan yaktığına göre Ichimoku bulutu daha aşağıda yani şu bölgede 22 lirada kalacaktır. 22 liranın altına gelmesini istemiyoruz PRKME hissemizin. Mavi zirvelerde devam. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oranın zirvesini göstereyim ben size. Şurada gördüğünüz beyaz çizgi. Bunun üzerinde yani 123.70'in üzerinde değme bana, dokunma bana, gökyüzünde geziyorum diyor maşallah, helal olsun. Orta bölümü ne derseniz şu regresyonun onu vereyim ben size. 137'nin altına gelecek olursa da dip noktası olan 130'ları görme ihtimali var mı? Var tabii ki. Bu bağlamda takip edebilirsiniz. Gündüz bakmadığım hisselerin hepsini bitirmiş oldum. Tabii ki en alttaki liste hariç olmak üzere arkadaşlar. Bir de oraya girecek olursam bu video 2 saati bulur herhalde. Şimdilik benden bu kadar, yoruldum, dinlenmek istiyorum. Yarınki gündüz videosunda görüşmek üzere diyorum. Eğer sorularınız olursa lütfen videonun altında sorun. Elimden geldiğince yanıtlamaya çalıştığımı biliyorsunuz zaten. Bu videomun da her zamanki gibi kazançlarınıza vesile olmasını, kayıplarınıza engel olmasını diliyorum. Hoşçakalın, iyi akşamlar arkadaşlar.